Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı İstanbul Milletvekili Profesör Doktor Semih Yalçın, Kızılcahamam'da gerçekleştirilecek İl Başkanları Toplantısı vesilesiyle açıklama yaptı. M H P'nin ve tarafı olduğu Cumhur İttifakı'nın siyasi hedefi, içeride kalıcı barış içinde hayat süren, hür ve müreffeh bir toplum, dışarıda da bağımsız, itibarlı ve müessir bir ülke profili oluşturmaktadır. Şüphesiz M H P'yi ve Cumhur İttifakı'nı milli iradeye rapt eden en dikkate değer unsur, belirlediği hedeflerden çok sözcülerinin millete boş vaatte bulunmaması, hiçbir konuda yalan söylememesi ve siyasette tutarlılığını sürdürmesidir. Zillet İttifakı'nın H D P'yi halkın gözünden saklayarak kalan altı partiyle bu hafta sonu çalışma yemeği bahanesiyle bir araya geleceği sırada M H P il başkanları da bu ihanet işbirliğini masaya yatıracaktır. Kızılcahamam Patalya Otel'de on bir on üç Şubat tarihlerinde yapılacak M H P İl Başkanları toplantısında Zillet İttifakı'nın başlattığı küresel aktörlerle işbirliği ve ihanet sürecini akamete uğratmak ve milli bilinci müteyakkız tutmak üzere teşkilat olarak yapılacak çalışmalar üzerinde durulacaktır. Türkiye ve dünya gündeminin de ele alınacağı toplantı dolayısıyla küresel emperyalizmin millet iradesini bükmek üzere kurduğu tezgah ve tuzakları bozmaya kararlı olduğumuz bir kez daha kamuoyuna duyurulacaktır. M H P geride bıraktığımız yıldan bu yana sürdürdüğü siyasi çalışmaların önemli bir kısmını başını C H P'nin çektiği zillet cephesinin yalan ve entrikalarına karşı etkin mücadeleye ayırmıştır. M H P teşkilatları iki bin yirmi üç seçimlerine giden süreçte bundan böyle de bütün ağırlığıyla sahada olacaktır. C H P ile yancılarının gizli gündemi ve millete söylenen yalanların iç yüzü millete bütün çıplaklığıyla anlatılacaktır açıklaması yapıldı.